Evet, Oyuncular Günlüğü'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, Finn ve Jake'in Destansı Maceralarının incelemesini yapıyorum. Aa, biraz fazla şey yapmışım. Hop. Şöyle düzelteyim. Görünüşü, ekranın büyüklüğünü, aa, düzel. Ay boşver, ben onu renderlerken düzeltirim. Tamam. Evet, yeni macera diyelim. <clears throat> Çimen diyarı.
Huh?
Hadi başlayalım.
What the gluck's going on?
Finn, ne? Neler oluyor burada? Evet, Finn diyormuş. Ne? Neler oluyor burada? Bilmiyorum. Neler oluyor burada?
Bruh, dude, we get sucked inside BMO again.
Hay aksi. Gene Bimo, gene Bimo'nun içine mi çekildik?
No, man. Look, the entire land of Ooo has been turned into a video game.
Hayır abi bak, o diyarın tamamı video oyununa dönüşmüş.
Well,
We
Ay boş ver, geçiyorum. Ne dedi? Bir şey dedi ama.
hey, thanks, dude.
O ne dedi ya? Bir şey dedi. Ee, bunu demiş. Shift'e.
Tag me in. Press the Z key to switch us.
Tamam. He. Onu ben zaten öğrenmiş.
It's Finn time!
Böyle böyle vuruyor. Giderken de
Whoa, a ransom note.
o gidiyor. Hı. Tamam. Uçarken X'e bastığında dövüş zamanı saldırmak için space tuşuna bas.
It's fighting time! Press spacebar to attack.
Hmm, saldırmak için space tuşuna basıyorsunuz. Hmm, bir de shift miydi neydi? Hop, bunlar vuruyor.
Hey, thanks, dude.
Z ile değiştiriyorsunuz. Hmm, küçük olan shift ile sağ taraftaki, yok sol muydu? He, evet, sol taraftaki shift ile Jake'teyken korunma yapıyorsunuz. Jake'in de yumruğu var.
It's Finn time!
Böyle dövüşelim. Öldürelim. Öldür. Öldür.
Get
Öldür. Tamam. Para. Geri. Shift'le bir şey yapılıyor diye gördüm. Heh. Evet. Finn'le hangi tarafa yön tuşlarıyla X'e tıklarsanız o tarafa doğru ıı, şey zıplıyor.
The Enchiridion is
press X.
X tuşuyla bir şey mi yapıyormuş? X tuşuyla da envanteri açıyor. Tamam, gidelim. Pasta. Alabiliyor muyuz? Alamıyormuşuz. Bunlar ne? Burası Ha, map varmış yukarıda. Anahtar. He, şu anahtar. Mouse çekeyim. Her bölümde sizi bir sonraki bölüme götürecek bir portal vardır. Onu bulup Space'e basarak kullanın. Tamam. Space'e basarak portallardan geçiyormuşuz. Onu öğrendik. Şunu öldürelim. Öl. Öl. Öl bakalım. Bu, bu ilk incelememizde. Tabii şimdi bitirmeyeceğim. Birazdan bitireceğim. Bu birinci bölüm bittiğinde. Evet. İlk sekiz dakikayı da geçeceğim. Tamam.
Oh, experience point.
Hadi. Bu arada mafya gelmiyor. Ne yazık ki, çünkü sorunu size anlatmıştım. Camtasia'da ne var bilmiyorum. Zaten iki gün sonra deneme turu bitecek. Artık da başka bir şey veya Camtasia'yı satın alırım ya. Çünkü ilk başta oluyordu da şimdi niye olmuyor? Soygun bölümünde de şey olmuş. Ben bir saatlik sekizinci bölümde çekmiştim ama onlar da kapanmış. Yani kapanmış derken kimse yokken gitmiş. Bu arada sesim solgun geliyormuş. Mikrofonumdan dolayı de solgun konuştuğumdan dolayı. Bazen öyle konuşmuyorum. Zaten fark etmişsinizdir. <clears throat> Aa, turta. Tombişli'nin elmalı turtası. Tombişli'nin elmalı turtasıymış o. Öyle dedi. Tamam hadi. Yani şu sihirli köpek bizi götürsün, uçursun. Heh, anahtar buldum seni. Ha, biliyoruz. Nerede portal? Orada yok portal. Burada olması lazım o zaman. Ne ya, portal falan yok. Of, yine boşuna mı dönmüş? Hadi şu bölümü bitirip de kapatalım. Ha, map'ten bakmadan ilerlediğim de işte map de var. Ee, sağ üstte ileri doğru da webcam olacak. Saçmaladım. Hadi bulalım yolumuzu artık. Yola koyulalım. İki tane kötü varmış. Kökler harita, haritada e, kırmızı olarak gözüküyor. Space tuşuyla da vuruyoruz bu arada. Zaten söylemiştim. Bu paralarla da bir şey yapabiliyoruzdur artık. Yani tekrar hatırlatıyorum. X tuşuyla da e, şey açılıyor. Adı neydi? Envanter midir nedir öyle bir şey. Şunu öldür bakalım envanterden. İnceleme diyoruz sonuçta.
Bir şeyleri göstermemiz lazım. Sandık gibi bir şey bu. Bu da görevimiz. Bul üç eşyalar diyor. Bul üç eşyalar. Tamam, geçelim. Space tuşuna basıp geçtik. Evet arkadaşlar, incelemede şimdi bitti mi artık? Hmm, durun bir ben dur ben durdurup bakayım ne kadar olduğunu. Evet arkadaşlar, altı dakika olmuş. altı dakikada çok kısa diye düşündüm. O yüzden ikinci bölümde oynayıp kapatalım şeyi, adı neydi ya, incelemeyi. Çünkü altı dakikalık inceleme mi olur? Tamam. Hop, geç şuradan, geç. Bu ne? Aha, tamam. Hadi bitirelim şu görevi. Buranın sonunda birisi varmış, orada gösteriyor. Hop. Hop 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 hop. Hocam seni önceki bölümde öldürmemiştim ben. Sen yine mi canlandın? Zombi misin? Nesin?
Okay, we're
Tamam, onları atlıyorum yazıları. Of, bu da ne kadar fazla düşman var. Kaçma. Sen benden, benden kaçamazsın. Sen kafanı kıstırdım. Kıstırdım, kıstırdım. Kısartırdım, dım, dım, dım. Tamam, gel oğlum, gel oğlum, gel. Canımız çok az kalmış. Şunu da alalım. Canımız da bayağı azalmış. Ölmezsek iyi. Bu ne? Bu tarafa gitmemiz lazım. Ne oluyor? Ne oluyor? Hop.
Hey, thanks, dude.
Sen geç şuraya. Hoba. Aha, korudum. Korudum kendimi, korudum. Al sana, al sana yemek. Aa, hiç canımız azalmadı. Hadi, hadi. Aa, ne ya? Geri çekildim ben. Ee, evet arkadaşlar. Demek ki böyle bir şey oldu. O zaman şuradan geçelim. Ve ha? Tamam. Evet, burada da incelememiz sona eriyor arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Başka videolarda görüşmek üzere.